Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir otomasyon projesiyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi ben Fırat Çağdaş Ay. Kanalımda Excel VBA üzerine otomasyon projeleri gösteriyorum. Diğer videolarıma bakarak da birçok konu hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Excel VBA ile ne tarz otomasyon projeleri yapabildiğini görebilirsiniz. Kanalım daha çok eğitim değil de pratik odaklı gidiyor. Tabii ki yaparken de bunların nasıl olduğunu gösteriyorum. Bugünkü uygulamamız bir Excel sayfasını, yani sheet'ini ya da bir tabloyu ya da bir chart'ı, Excel chart'ını nasıl tek seferde saniyeler içerisinde PDF'e çevirebilirsiniz ve bunlar birden çok daha fazlaysa 100 olabilir, 1000 tane olabilir. Tek seferde PDF haline istediğiniz dosya konumuna PDF haline getirebilirsiniz. Öncelikle ben uygulamayı gösteriyorum. Eğer ilgileniyorsanız videonun devamını izleyebilirsiniz. Ama ilgilenmiyorsanız videonun ben bunları nasıl yaptığımı gösterdiğim kısmını izlemek zorunda değilsiniz. Böylelikle vakitten tasarruf edersiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle tek bir PDF'i nasıl yapabilir onu göstereyim. Şöyle mesela attachment buraya gelecek arkadaşlar. Sheet'lerimiz. Tek bir şeyi, tek bir sayfayı nasıl PDF haline getirebiliriz onu göstereceğim. Bakın basıyorum. Attachment'a geldim. Bakın sheet 1 oluştu. Benim için sheet 1'i şey haline getirdi. PDF haline getirdi. Şunu da şuradan sileyim. Ardından buton 2'ye basarsam arkadaşlar buradaki 1, 2, 3, 4, 5 dediğim bunlar daha fazla olabilir. Mesela 6, 7 de olabilir. Hatta mesela yeni bir tane yapalım. Şöyle hatta şöyle kopyalayayım. Geleyim şöyle yapıştırayım. 6 tane sheet'imiz olsun, örnek veriyorum. Bu altısını da tek seferde buraya PDF olarak getirecek arkadaşlar. Şu attachment kısmına basıyorum. Evet. Bakın 6 tane tabloyu da birbirinden benzersiz. 6 tane tabloyu da buraya getirmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci kısımda ben bunu nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Bu size çok büyük vakit tasarrufu sağlar veya işte bunu ileride nasıl kullanabilirsiniz? Mesela kişilerin bordrolarını bu şekilde tek seferde PDF yapıp otomatik Outlook'la mail gönderebilirsiniz. Benim Outlook'la mail gönderme videom var. Onu izleyebilirsiniz aynı zamanda. Makro ile Outlook videosu, Outlook maili nasıl gönderilir otomatik bir şekilde onu gösteriyorum. Excel VBA'de. Bunu yapabilirsiniz. İşte PDF'e döndürebilirsiniz binlerce kişiyi. Kişilere mail atabilirsiniz, klasörleyebilirsiniz veyahut da Olmayan dosyaları PDF silip yeni dosyaları PDF yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunun ucu açık. Çok fazla otomasyon projesi bu yöntemle yapılabilir. Şimdi ben bunu nasıl yapıyorum size onu göstereyim. Bir kod dedim. İçeriye girdim arkadaşlar. Ardından bir tane modül ekleyeceğim. Ben modüllerle çalışmayı seviyorum. Şöyle. Şöyle hatta veya şeyden hemen şu şekilde Project Explorer'dan yeni bir tane modül. Aynen. Modül 4'ün içine girelim arkadaşlar. Sub PDF yap diyelim. Bunun ismi PDF yap olsun. Ardından sadece tek ilk başta şey göstereceğim arkadaşlar. Tek bir sheet'i nasıl PDF'e çevirirsiniz? Bu çok basit arkadaşlar. En kolayı bu zaten. Bakın sheet 1 dedim. Bakın sheet 1 dedim. Export as a PDF format. Hemen otomatik olarak geldi arkadaşlar noktaya bastığım anlamda. Ardından bakın tab'la bir tane indent bıraktım. Ardından X'e basınca hemen bakın PDF formatı geldi. Burada iki tane format var. XFS Microsoft'un sunduğu bir format var. Bir de PDF format var. Burada PDF formatı kullanacağız arkadaşlar. Ardından virgül koydum. Burada şöyle path'i yazabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde. C işte atıyorum işte bla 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 diye path'iniz gidebilir. Dosyanın nereye kaydolacağı yolu. Ama biz bunu tercih etmeyeceğiz. Daha güzel bir yöntem göstereceğim size. Environ kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şundan sizi tasarruf işte C şöyle işte atıyorum C ardından Fırat C dizinine ardından şu şekilde mesela bende şöyle gidiyor. Fırat bilmem ne bilmem ne diye gidiyor bende. Bunu otomatik olarak getiriyor arkadaşlar. Bu şekilde kodlamalarınızı yaparsanız Excel VBA'de kodunuz sadece sizin bilgisayarınızda değil başkalarının bilgisayarında da çalışır. Bu da güzel bir yöntem arkadaşlar. Sizi her seferinde güncellemekten azat kılar. Environ dedim. Environ formülüyle function'ıyla user profile dedim. Benim için otomatik getirmiş oldu. Ardından şu slash'ı getirmiyor arkadaşlar. Slash'ı biz birleştireceğiz şöyle. Ardından tekrardan birleştirme ifadesi yaptım. Burada benim kodum uzuyor. Şöyle sağa doğru. Ben kod böyle sağa doğru gitmesin diye underscore yani bir tane aşağıya doğru tire koyuyorum arkadaşlar. Uzun tire. Böyle aşağı inebiliyorum böyle olunca. Kod yani tek bir blokmuş gibi kendini okuyor. Bu da güzel oluyor arkadaşlar. Ardından tekrardan tırnak koydum. Bende OneDrive diye gidiyor. Masaüstünün path'i. Arkadaşlar OneDrive diye gidiyor. Sonra bende masaüstü diyor. Sizde bu desktop olabilir arkadaşlar ve OneDrive olmayabilir, bende var. Yol ki çok kişide yoktur, bir tek bu bende var.
Çok az kişide olduğunu düşünüyorum. Hiç de bulaşmayın OneDrive'a. Ardından masaüstü dedim. Ben nereye kaydetmek istiyorum? Şu attachment kısmıydı. Hemen şurayı da şöyle kopyalayayım. Yanlış hata yapmamak adına, yanlış yazmamak adına. Şöyle sildim bir tane slash'ı. Ardından şöyle birleştireyim hatta. Şöyle güzel olsun arkadaşlar. Mesela sheet 1 name dedim. Sheet 1'in name'ini alsın. İsmini alsın yani getireceğim şey. Oluşturacağım PDF. Ardından nokta PDF diyoruz arkadaşlar. Şöyle string ifadeyi birleştirmiş oldum. Şimdi bakalım çalışacak mı? Şöyle bastık. Evet, çalıştı arkadaşlar. Şimdi şöyle attachment'ı yenileyim. Nereye getirdi? Ha, yok. Getirmedi. Çünkü şurada neyi unuttuk? Slash'ı unuttuk arkadaşlar. Evet, şimdi getirmiş oldu. Slash koymazsanız hata da vermiyor fakat çalışmıyor da. Bazen hata veriyor hatta. Bakın getirmiş oldu. Şimdi peki ne yapacağız yani tek bunu uzun uzun yazacak mıyız? Hayır arkadaşlar, tek seferde. Her şey için sheet 1, sheet 2, sheet 3 diye yazacak mıyız? Hayır. Bunun 100 tane olduğunu düşünün. Bu vakit kaybı. Böyle bir kod yazılmaz zaten. Bunun için döngüler var arkadaşlar. Sizin için bir döngü yazacağım burada. Şimdi burada şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dim sh diyoruz arkadaşlar. As worksheet. Worksheet dedik arkadaşlar. Ardından for sh for each sh, pardon, for each sh in sheets diyoruz arkadaşlar. Ardından next sh dedik. Şöyle döngümüzü açtık. Şu iki bu arası döngüdür arkadaşlar. Kod bu kendi içinde tamamlayana kadar devam eder. Ardından şöyle diyor sh, bakın sh'ye bastığım anda gelmiş oldu. Bak export, bakın şuradaki hemen buraya gelmiş oldu. Tab dedim, içine girdim. Ardından Excel PDF dedim arkadaşlar. Virgülü koydum. Yine bak environ yazdım. Açtım. User profile dedim. Birleştirdim. Tekrardan şöyle slash'ı getirdim. Birleştirdim. Underscore'u koydum. Alt satıra indim. Bu kod uzamasın diye. Bu şart değil arkadaşlar bu arada. Siz isterseniz koymayın. Şuradan hemen kopyalayayım. Sizde de vakitten tasarruf etsin.
Şöyle yaptım. Şimdi burada şöyle yapacağız. Şurada sheet 1 nokta name yapmıştık. Burada sh nokta name diyeceğiz. O her sheet'e gittiğinde kendi içinde 1, 2, 3, 4, 5 diye sheet'leri gelecek arkadaşlar. O sheet'in ismini koyacak bize. Ardından nokta pdf dedim arkadaşlar. Kapat. Şimdi çalıştıralım kodumuzu. Bakın. Attachment'a hepsini getirmiş oldu. 6 taneydi. Şöyle hatta açayım, göstereyim size. Birinciyi getirmiş oldu. Böyle ikinciyi de getirmiş oldu. Bakın. Hatta birbirinden farklı ama getiriyor. Şimdi burada koca sayfayı alıyor arkadaşlar. Peki biz sadece bu tabloları almak isteseydik ne olurdu? Onu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle kodumu şöyle yukarıya çekeyim. Siz daha fazla görün aynı şekilde. Şöyle şey koyayım, yorum ifadesi koyayım ki kodum editör bunu okurken kod olarak algılamasın. Bu şekilde de hem kodlarınıza yorum yazabilirsiniz. Hem de şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hem de siz de yukarıda kodu görünmeye devam edin. Şimdi diğer türlü nasıl yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Burada biraz daha uzun bir kod yazacağız. Dim rg as range dedik arkadaşlar. Rg diye bir değişken yarattım. Bunun range olduğunu uygulamaya söylüyorum. Editöre memory'de bunu range olarak tutuyor arkadaşlar. Ardından dim i dedim arkadaşlar. Bir değişken daha tanımlayacağız. Bu integer, yani sayı tipinde 1, 2, 3, 4, 5 diye gider ama ondalık olmaz. 1.2 olmaz arkadaşlar. Onun için farklı bir veri tipi var. Ardından dim say dedim as integer. Bu da integer arkadaşlar. Bu da bir say diye bir değişken yaptım kendime. O da integer ifadesi dedim. Ardından say diyeceğim. Eşittir koyacağım. This workbook arkadaşlar. This workbook worksheet. Bakın hemen geldi. Worksheet ya da sheets diyebiliriz. Daha kolay olsun. Count diyelim. Bakın say diyeceğiz. Yani şöyle şu demek oluyor şu. Bakın say message box'a getirirsem şöyle getirir. 6 tane sheet getirdi. Bakın gördünüz mü? 6 tane sheet var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunu da bu şekilde getirebilirsiniz arkadaşlar. Onu getirmiş olduk. Hem de size göstermiş olduğum temel mantığını. Şunu hemen silelim. Ardından bir for döngüsü yazacağız ama burada each kullanmayacağız arkadaşlar. For i 1 to s dedik. Yani birden s'ye kadar. Burada bu 100 olsaydı, 100 tane benim sheet'im olsaydı şurası 100 olacaktı. Buraya bir değişken atamış olduk arkadaşlar mantıken. Next i dedim. Bu döngünün içerisine girdim. Ardından şu rg'yi artık atamamız lazım. Rg'ye şunu atacağız arkadaşlar. Sheets dedim. I dedim. Şu i arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 diye artıracak bu döngünün içerisinde şurada. Bu kod kendi içerisinde gidip gelecek.
Bunun için de şu gelirken de her seferinde buraya 1 yazsın, şöyle 2 yazsın diye şöyle i yazıyorum buraya. Ardından bakın range koydum. Range dedim. A1 nokta current region diyorum buna da. Current region. Bu current region ne yapıyor arkadaşlar? Şöyle yapıyor. Buraya geliyor. Hop, bu şekilde alıyor burayı. Bu bir yöntemdir arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Ardından şöyle yapacağız arkadaşlar. Rg nokta export as PDF. Şurada yukarıda yapmıştık ya. Bakın. Şunun aynısını yapmışız. Bakın hemen tanıdı zaten. Ardından XL type PDF dedik. Virgülü koyduk. Hemen şöyle underscore'la alta gideceğim ki uzun olmasın arkadaşlar. Şununla birlikte alta indim. Bu şart değil bu arada. Bu tarafa da yazabilirim ama şöyle kod sağa doğru çok uzayacak. Onu istemiyorum şahsen. Şöyle hatta biraz inelim. Daha ortalayalım sayfayı. Bakın şöyle underscore'la aşağı indim. Ardından arkadaşlar gene environ'umu yazdım. Environ function'ımı yazdım. User profile dedim. User profile dedim arkadaşlar. Birleştirdim. Şurayı hemen gene ben gideceğim, kopyalayacağım. Tekrardan uğraşmamak için. Şu şekilde şöyle kopyalayacağım. Bakın kopyaladım. Ardından birleştireceğim arkadaşlar. Şey diyeceğim buraya. Mesela buraya tablo diyeceğim. Her bir tablo. İşte tablo string ile birleştirdim. Ardından buraya şimdi ben 1 dersem her sheet'e gittiğimde 1 ile çakışacak bir PDF isimleri. Bilecek. Tablo 1 olarak yapacak PDF isimlerini. Bu sefer kaydetmeyecek. Buraya zaten biz i'ye bir değişken yapmıştık ya. 6 tane olacak zaten. Başka şansı yok. Yani 7 tane işlem olsaydı 7 tane olurdu. Tablo 1, tablo 2 yapsın diye şuraya i değişkenini buraya da atadım arkadaşlar. Bakın. Şuraya atamıştım. Şimdi buraya da atadım. Yani tablo 1, 2, 3, 4 diye kaydedecek burada. Ardından tekrardan birleştiriyorum. Nokta PDF arkadaşlar. Yaptım. Kapat. Formülün içindeyim şu an. Bakalım çalışacak mı? Hata aldık. Neden aldık acaba? Hemen şöyle attachment'ı açalım.
Evet, hata nereden olduğunu buldum arkadaşlar. Şurada bir slash eksikmiş. O slash'ı da eklemiş oldum. Demiş olduğum gibi şurada slash'ı bile birleştirmiştik ya. Bu sefer buraya koymuş oldum. Fark etmiyor. Yani şöyle de yapabilirim bunu. Şöyle yapıp şöyle de birleştirebilirim. Fark etmez. Bu şekilde de olur. Bakın basıyorum. Evet. Getirmiş oldum. 6 tane tablom buraya gelmiş oldu. Bakalım. Evet. Bakın buraya getirmiş oldu. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videodan hoşlandıysanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Eğer beni takip etmiyorsanız da takip ederseniz sevinirim. İzleyicilerin büyük bir çoğunluğu abone olmayan izleyiciler. Abone olursanız da kanalımın büyümesine yardımcı olursunuz. İçerik öneriniz varsa bana iletebilirsiniz. Kanalda geliştirme öneriniz varsa onu da iletebilirsiniz. Aynı zamanda şikayetiniz varsa da iletebilirsiniz. Bir de bu yazdığım kodlarla ilgili daha gelişkin bir şey yapmak istiyorsunuzdur. Ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuzdur. Bana mail yoluyla ulaşabilirsiniz. Ulaşan herkese elimden geldiğince hızlıca geri dönmeye çalışıyorum. Çok güzel geri bildirimler de alıyorum. Teşekkür ederim herkese. Bana ulaşabileceğiniz mail adresi aycagdasfirat@gmail.com ya da LinkedIn'den Fırat Çağdaş Ay diyerek ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sürçülisan ettiysem affola. Görüşmek üzere arkadaşlar.